İyi günler. Ticaret Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Ticaret Merkezi'ne nasıl kayıt olunacağını göstereceğim. Ee, yukarıdaki butonda gördüğünüz gibi kayıt ol yazıyor. Buraya tıkl- tıklıyorsunuz. Önümüze kayıt sayfası geliyor. Burada bir Facebook ile bağlan bölümü görüyorsunuz. Eğer Facebook hesabınız varsa Face, e, bu butona tıklayarak direkt Facebook aracılığıyla daha kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Bundan sonraki girişlerinizde de e, tekrar tekrar şifre parola yazma derdinden kurtulacaksınız. Direkt olarak Facebook'la entegre olarak çalışan bir sistemimiz mevcut. E, direkt olarak e, giriş yapmanız sağlanabilir. Öncelikle e, adı soyadı giriyoruz. E, buraya isterseniz e, şirket adınızı da yazabilirsiniz. E, yalnız e, buradaki kullanılan e, isimler oldukça önemli. Biz burada sitemizde e, yani farklı nickler, e, anlamsız ifadeler e, de yap, seçilen isimleri kesinlikle kabul etmiyoruz. Direkt böyle hesaplar silinecektir. Bilginiz olsun. E, mesela deneme olarak şöyle yazalım. E, A B C kurumu diyelim. Şirket olarak A B C kurumu hemen geçerli bir üye olduğunu gösterdi. Bu alınabilir. Şifremizi giriyoruz. Şifremizi bir iki üç dört beş altı yazalım. Tabii siz bu kadar kolay bir şifre almasanız iyi olur. Ee, hemen bir e, e-posta adresi gireceğiz. E-posta adresinizi doğru girmeniz önemlidir. Çünkü e, sitemizde e, sizin konularınıza yapılan yorum, yorumlar olacaktır. İlanlarınıza yapılan yorumlar olacaktır. Bu yorumlar isterseniz abone olup direkt e-postanıza e-mail gelmesini sağlayabilirsiniz. Eğer buradaki yanlış girmeniz durumunda e, e-postanıza mail gelmeyecektir. Bu da sizin ileride müşteri kaybetmenize sebep olacaktır. Biz şu şekilde yapalım. info et cihan küsmez nokta com diyorum. E, güvenlik için bir sorumuz mevcut. Cumhuriyet ne zaman kurulmuştur? Hemen burada yazıyorum yıl olarak. Meslek nedir? Mesleğinizi yazabilirsiniz. Burada çok fazla uzun isimler kullanmamanız tavsiye edilir. E, çünkü site tasarımını bozduğundan profiliniz pek güzel gözükmemekte. Mesela e, lokum imalatı yapıyorsunuz diyelim. Lokum imalatı yazılabilir. Şehir E, bu yazdığınız şehir bilgisi direkt profilinizde gözükecek e, ve müşterinize daha rahat irtibat sağlayabileceksiniz. Adres bilgisi de e, adres bilgisi de önemli. Bizim sitemizde kesinlikle profilleri gerçek hesaplar olmasına dikkat ediyoruz. Gerçek olmayan hesaplar fark edildiğinde direkt siteden siliniyor, bilginize olsun. Çünkü amacımız ticaret yapmak ve e, insanlara doğru bilgiler vererek e, daha kaliteli bir e, ortam sağlamaya çalışıyoruz. E, çünkü ticaret yapan bir insan kendi bilgilerini vermekten kaçınmayacaktır. Evet, adrese de e, deneme adresi diyeyim. Hani uzun uzun yazmak istemiyorum. E, cep telefonu kısmı e, da oldukça önemli. Biz cep telefonu dedik ama buraya sabit numara da yazabilirsiniz. E, sitemizde girmiş olduğunuz ilanlarda e, sizin profil resminiz, yani avatarınız altında bulunan bölüme direkt bunun telefon numarası yansıyacak. Yani her ilanın içerisinde şu numaraya arayabilirsiniz, şu numarayı e, ya mesaj gönderebilirsiniz gibi yazmak yerine direkt cep telefonunuz zaten gözükecek. O yüzden buraya doğru bir numara girmeniz önemlidir. Örnek veriyorum. Nevşehir demiştik. sıfır üç seksen dört yüz on üç on yedi otuz bir diyelim. Hesap tipi kurumsal, bireysel iki tip hesap var. Ee, eğer kurumsal bir firmada kurumsal seçebilirsiniz. Cinsiyet erkek. Doğum tarihi bu şekilde tarih giriyoruz. Doğum tarihini düzgün girmenize bir sakınca yok. Ee, eğer yaşınızın gözükmesini istemiyorsanız kişisel alanlarda e, yaşı ve doğum tarihini gösterme seçebilirsiniz. Ya da sadece yaşı göster, e, sadece doğum tarihinin gününü ayını göster şeklinde seçmeniz mümkün. E, eğer bir de sitemizi tavsiye eden başka birisi varsa buradan direkt olarak üye ismini seçebilirsiniz. Mesela e, tavsiye eden atıyorum bizim arkadaşımız Ahmet olursa, bakın bu şekilde seçtiğinizde e, onun referans olduğunu göstermiş olacaksınız. E, bu da e, arkadaşınıza artı bir puan kazandıracaktır. E, zaman ayarı, eğer Türkiye'den bağlanıyorsanız G M T artı iki seçmeniz tavsiye edilir. E, diğer ülkelerden bağlanan arkadaşlarımız ona göre ayarlarını yapabilirler. E, eğer bizden bilgi mailleri almak istiyorsanız bunu e, seçeceksiniz. Diğer üyeler size mail göndermesini istiyorsanız da burayı da seçmeniz gerekiyor ve bunu ben tavsiye ederim. Çünkü e, diğer üyeler sizle irtibat kurabilirse sizle daha rahat e, alışveriş yapabilirler. Bu da forum kurallarımız. Okumanızı tavsiye ederiz. E, çünkü buraya tıkladığınızda bu forumundaki kuralları kabul etmiş sayılmaktasınız.
Direkt olarak buna göre işlem yapılacaktır. E, ayrıca e, şöyle söylemek istiyorum. Sitemizde e, Türk hükümetinin, Te, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin kuralları geçerlidir. E, buna aksi muhalif bir harekette hesabınız ona göre işlemle durdurulabilir. Bilginize. E, gönder butonuna basarak kaydımızı tamamlıyoruz. Bakın te teşekkür ederiz A B C kurumu. Üyeliğiniz başarılı şekilde oluşturuldu. İsterseniz buradan profilinizi düzenleyerek diğer tüccarların sizi daha iyi tanımasını sağlayabilirsiniz. Ya da buradan e, ayarlamalar yapabilirsiniz. Bu işlemleri daha sonra profilinizden de yapabilirsiniz. E, buradan forma giderek ticaretinize başlayabilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi buraya tıklayarak e, genel bilgileri de gösterebilirsiniz. Bakın direkt olarak bir mesaj geldi. Her üye olana otomatik gelen mesajlardan bu. Bunun içeriğini okuyabilirsiniz. Ama ben vazgeçiyorum. Şu an okumak istemiyorum. Ee, hemen bakın bize bir bilgilendirme geldi. Ona bakıyoruz. Ee, ilan girme ile alakalı bir tavsiye. Ee, burada e, profilinizde web sitenizi yazabilirsiniz. Buraya şirket ya da bireysel web siteni yazabilirsiniz. Burada e, ticari bilgilerinizi girebilirsiniz. Bu bilgiler istediklerinizi gösterilebilir. Bunlar iletişim için önemli önemlidir. Ayrıca e, daha sonra bu alanları, profil alanlarınızı e, gizlilik ayarlarından değiştirebilirsiniz. Profil gizliliği bölümünden. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Ticaret merkezine, ticaret merkezinize, ticaret merkezine hepinizi bekliyoruz. İyi günler diliyorum.